Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım bir sürpriz paketi açacağız arkadaşlar. Şimdi uzatmadan açmaya başlayalım. İlk paketi tanıtacağım. Bu şekilde kurabiye ve gökkuşağı. Üstünde de cookies kuşu ve kartal bu şekilde. Ve şöyle bir ayrıntı yaptım. Şu şekilde bir şey var. Bu şekilde. <laughs> Gösterdiğime göre açmaya başlayabiliriz. Evet, açtık. Şimdi içindekileri çıkaralım. Evet, bunlar çıktı. İlk olarak bundan başlayalım. Bir anahtar var. Bir de kataloğumuz varmış. Kurabiye rare, avokado, ultra rare, ananas nadir. Burada da katalog yazıyor. Demek ki bunlar varmış. Şimdi bu paketi açacağım. İlk önce üzerindeki şunu alayım. Bu şekilde. Wow, bunlar çıktı. Şu şekilde eşyalar çıktı. Şöyle bir içecek. Şöyle bir defter, yani not defteri gibi bir şey. <clears throat> Ve böyle bir tabak ve böyle bir meyve böğürtlen bu sanırım. Bu şekilde. Ve bakalım.
Şöyle bir ojemiz de var ve bir çiçek ve bir karpuz. Böyle de bir kap var. Şimdi de bu paketi açacağız. Bu da kuşumuz olsa gerek. Evet, ben açabilirim. Ve bize kurabiye kuşu çıktı. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizler için yaptığım video inşallah beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.